Psikopat kedi mi seni döver, sen mi psikopat kediyi döversin? <laughs> Bence sen onu yenersen. Burada hiçbir kedi bunu dövemez arkadaşlar. Fuat abi, sen bir ara Hiko'yu da dövmüştün değil mi? Hadi dur ben o tarafa da gideyim. Belki orada da vardırlar değil mi? Ama burada iki tane daha güzel vardı. Onlar nereye gitti ki? Dağlar ile taşlar ile çağırayım mı ben seni? Seherlerde kuşlar ile çağırayım mı ben seni? Derdi çokça Eyyub ile, gözü yaşlı Yakup ile, abdal olup Yahu ile çağırayım mı ben seni? Gel gel. <laughs> Sevgiyle geldin mi? Sırtında dünyayı taşırsın değil mi? Sevgi olmadı mı da beden diye bir ceset taşırsın, gel. <laughs> Gel. Gel lan. Söyle bana, sen beni ne kadar özlemiştin söyle. He? <laughs> Sen beni çok özlemiştin. Hadi gel. Gel sen de buradan ye. Hadi kendine iyi bak, tamam. Daha da görüşürüz. <laughs> Bir gülün sevgisi var ona hep bakmaya. Bir güle hasretim var uzaklarda aramaya. Bir gülün özlemi var onu hep koklamaya. Bir güle hüzünüm var gözyaşlarımla anmaya. Bak bunu da ben yazdım. Benden sana olsun, tamam. <laughs> Sevdiklerim, kardeşlerim, arkadaşlarım hepsi bırakıp gittiler. Yanımda sadık bir dost olarak sadece yaptığım iyiliklerim kaldı benim. Gel gel, hararet nardadır, saçta değil. Keramet sendedir, taşta değil. Her ne arar isen kendinde ara. Mekke'de tekkede, haçta değil demişler değil mi? Ee, bastığımız yeri bilmiyoruz. Kuyu mudur, çukur mudur, bahçe mi? Çok söz söylüyoruz ama inan hiçbir şeyi bilmiyoruz. Nasıl da taşımak istiyorsun değil mi sen onu, ama taşıyamıyorsun. Belini büküyor değil mi senin? Bak fazla kendini kaptırma ha. Altında kaybolursun maazallah karınca. <laughs> Kim bilir ne kadar seviniyorsun. Bu parçayı alıp yuvaya götürdüğün zaman seni ne kadar sevecekler oradakiler değil mi? <laughs> Hadi kendine iyi bak, tamam. Hadi güle güle kalın.